Selam dostlar, ben Mahmutcan. Bugün sizlerle vlog hakkında konuşmaya geldim. Vlogdan sıkılıyor musunuz? Oyun videoları gelecek. Vlog serimiz bitti. İkinci sezona maalesef ki bir hafta değil 2 hafta olacak. Vlogları sevenler için teşekkür edelim. Bu 500 görüntülemeye özeldi. Bu arada 1000 aboneye özel. Çok hızlı konuşuyorum. Çekiliş yapacağım. Hangi oyun istiyorsanız siz karar verin. God of War 4'e eklemeyi düşünüyorum. GTA 5'e eklemeye çalışıyorum. Hatta koyacağım. Siz de bir oyun belirleyebilirsiniz. Ya da iki oyun fark etmiyor. 4 de olur. 3 de olur yani fark etmiyor. Yani 4 oyun da olabilir. Onun için çekiliş yaparız. Çekilişi Steam üzerinden yapmak istiyorum. Skype adresimi alta vereceğim. Oradan benimle konuşabilirsiniz. Bu arada başka bir şey var mı? Var. Şu an Minecraft modlar hakkında konuşuyorum. Server açmaya çalışıyoruz. Sağ olsun ben 4-5 arkadaşım var. Adları Elanur Çalışkan, bir tane kız aldık. Moda tasarımcısı da güzel diye şu an server yapacağım. Hunger Games'ten Redstone modu ekleyip şöyle command blokla ışınlamaya Serhat'la Emirkan geçti. Orada ben varım. Bir kişi daha aldık yanlış hatırlamıyorsam. O da Kaan Bayat'tı. O da ikinci op olarak benimle birlikte olacak. Biz server'ı yapanlar değil, server'ın kurucuları olarak sayılacağız. Onlar da oynayanlar ve yapanlar. Biz de oynayacağız tabii ki de. Biz Creative moddayken siz Survival modda olacaksınız. O işi Kaan'la ben ayarladık. Bu videoyu ona söyleyeceğim. Şurada Serhat'ın linkini koyacağım. Tıkla bana kısmında deyip tıklayacaksınız. Emirkan'ın şeyini koyacağım, linkini. O kadar. Elanur'un ve Kaan'ın var. Ama yeni açtıkları için ben bilmiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Like atın, abone olun. Daha çok video gelsin. İyi günler diyelim. İyi oyunlar. Abone olmayı